Detay vermem doğru değil. Şu bak, İhtisas Komisyonu'ndan gelen raporlar.
Anlamayı.
Ek.
Perşembe ilçesi sınırları içerisinde F otuz dokuz C on altı B, F otuz dokuz C on altı A Nazım İmar Planı paftaları, Düz Mahalle dört yüz altmış dokuz ada on bir, on altı, on yedi, yirmi dokuz, otuz iki ve otuz üç nolu parseller ile Çınar Mahallesi beş, beş yüz otuz dört ada dokuz, on ve on bir nolu parsellerde hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'na ilişkin İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun sıfır dört sıfır üç iki bin yirmi tarihli ve iki bin yirmiye on dört sayılı raporu. Söz konusu planın Perşembe ilçesinin küçük sanayi alanı ihtiyacını gidermek amacıyla hazırlandığı ve planın Nazım İmar Planı ana kararlarına ve Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliğine aykırılık teşkil etmediği anlaşıldığından komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Çok güzel bir yer. Hayırlı olur inşallah. Bereketli olur. Güzel kazançlar kazanırız. Ee, ordumuz için de hayırlı olsun. Ee, komisyon raporunun okunduğu şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Ben de size teşekkür ediyorum.
Uzun süreden beri bu konuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyordu. Ee, sağ olsun e, bu işin başında e, Sayın Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey e, başından beri bu konuyla ilgili çok ilgilendi. Bakanlıklardan görüşlerin çıkılmasında falan özellikle Tarım Bakanı ile bizzat kendisi görüştü. Bize orada çok yardımcı oldu. Dün de e, Büyükşehir Belediye Meclisi bu konuyla ilgili onayını verdi. İnşallah e, Büyükşehirimizin, Sayın Başkanımızın sayesinde Perşembe'yi Küçük Sanayi Sitesi'ni kazandıracağız. Sayın Başkanımıza e, çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü Perşembe'ye ayrı bir önem veriyor. Perşembe'ye ayrı bir değer veriyor. Ben onun için Perşembe esnafı, Perşembe halkı için, Perşembe'ye faydalı olabilecek bir yatırıma öncülük ettiği için ona çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun, başımızdan eksik etmesin diyorum. on tane iş yeri yapılacak. Burası bir e, turizm beldesi. Çıttav Silov, yani sakin şehir statüsünde olan bir ilçe. Biz ev altında olan iş yerlerini, e, gürültü kirliliğini ve görüntü kirliliğini engellemek için bu sanayi sitesini alacağız. Bu küçük sanayi sitesi. Buradaki atölyeler, şehir içindeki atölyelere, araba tamirhaneleri, e, işletmeler hepsini burada toplayacağız. E, şu anda yapılacak yerde yeterli, büyütülebilir talebe göre ama e, biz ilk etapta buraya başlayacağız. Tabii ki buraya esnafımızın kurduğu bir kooperatif var.
yetmiş ortaklığı bir kooperatif var. E, bir kooperatif sayesinde yapacağız. Kendileri yapacaklar. Biz sadece onların önünü, yolunu açtık. Onlara teknik olarak yardımcı olacağız bu konuda. Onlar da bu konuda gerçekten şu anda çok özverili ve e, bilinçli olarak bu işe giriyorlar. Ben kısa zamanda bu işin biteceğini düşünüyorum. Çünkü onlar da sabırsızlıkla bekliyorlar. Artık e, rahat ve iyi bir ortamda üretim yapmak, çalışmak istiyorlar. Ben e, bir kez daha burada e, sizlerin aracılığıyla özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi'ne, Büyükşehir'in çalışan, emeğe geçen bütün personellerine, genel sekreterine, genel sekreter yardımcılarına, daire başkanlarına, bütün ekibine çok çok teşekkür ediyorum.
Şu bakımdan size şunu